Herkese merhaba, bugün şirketlerin maaşlarından bahsedeceğiz. Çoğu şirket erkek idollerine daha çok maaş verir ve ben bunun nedeninin daha az erkek idol olması olabileceğini düşünüyorum. Kanku çoğu erkek K-pop'un saçmalık olduğunu düşünüyor ama bugünkü konumuz bu değil, yani artık konumuza geçebiliriz. Her neyse, ilk olarak hangi şirkette giderseniz gidin bilin ki erkek idoller daha çok maaş alır. Ama bunu umursamayın çünkü kız idoller de büyük miktarda para alır. Örnek olarak JYP Entertainment erkek idollere 36.900 küsür maaş verirken kadınlara 33.900 küsür verir ve bu maaşın birimi ABD dolarıdır. Ama eğer çok ünlü olmazsanız, ki bu da ihtimal, büyük ihtimalle 10.000 dolar gibi bir maaşınız olur. Ki aslında 10.000 dolar da az değil ama hiç tanınmasınız çok kötü bir maaş miktarı alırsınız. Örnek olarak 2020'de 31 yaşında emekli bir idol ayda sadece 426 dolar aldığını itiraf etti. Yani idol olmak istiyorsanız ilk her şeyi gözden geçirin. Şimdi sıra 3 büyük şirketin maaşlarında. SM Entertainment kadın idollere 27.500 küsür verirken erkeklere 37.900 küsür verir. YG Entertainment kadınlara 34.900 küsür verirken erkeklere 36.700 küsür verir. JYP Entertainment'ı zaten söylediğim için bu video burada bitiyor, umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve eğer bu videoya 5 like gelirse bundan sonra böyle videolar yapacağım. İyi günler aşkolar.